Bugün kilis kebabı deneyeceğiz. Salçalı suyumuz hazır. Yağlı bir vaziyette kuyruk yağı ile harmanlanmış, baharatla çeşitlendirilmiş, altını sıvazlıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi etimizin yanmaması, dibini tutmaması. İyice alt tabanına yedirdikten sonra kıymamızı atacağız. Kıymamızı attıktan sonra da evet, yedirdik güzelce. Hiçbir boşluk kalmadı. Pizza yapar gibi. Evet, şimdi kıymamızı alıyoruz. Yedirmeye başlıyoruz. Kıymamız içinde sarımsak, dereotu, nane, kimyon, yumurta, domates, salça ve yağdan oluşmakta. Güzelce harmanladık. Tadı inşallah güzel olmuştur. Bakalım. Deneyip göreceğiz. Künefe yapar gibi iyice yediriyoruz. Hiçbir yerinde boşluk kalmayacak şekilde. Ben de ilk defa deniyorum. Bu normalde literatürde kilis kebabı diye geçiyor. Ama ben bunu değişik kendi yorumumla birazdan göreceksiniz. Kendi yorumumla yemeğimi yapacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben de bilmiyorum.
Evet. Lahmacun da andırıyor. Daha sonra közlemiş olduğum patlıcanları içine döküyorum. Tam orta kısım. Acı biber sevenler acısını atabilir. Ben köftenin içine attım sadece. Çeşitli baharatlarla renklendirilebilir. Baharatı size bırakıyorum. Daha sonra kaşar peynirimizi üstüne gezdiriyorum. Dedim ya, benim yorumum. Kilis kebabında sade kıyma var. Kıymanın üstüne domatesi, biberi atıp o şekilde fırına sürüyorlar. Ben de yorum katmayı çok seviyorum. Görselliğe hele çok önem veriyorum. Bir yemekte eğer yemek yiyecekseniz görsellik çok önemli. Yani tadı lezzeti kötü olsa bile görsellik olunca o yemek yeniyor. Tabii benim şahsi fikrim. Daha sonra yine aynı şekilde kapamamızı yapıyoruz. Kapamamızı yaptıktan sonra fırına atacağız.
İyice bastırıyoruz. İncelmesini sağlıyoruz. Eşit bir şekilde etimizi yayıyoruz. Etimizi yaydık. Şöyle bir kenarlarını güzelce bir temizleyelim. Daha sonra süsleme işine geçiyoruz. Yemeğimiz hazır ve nazır.
Pişirmek üzere. Görüşmek üzere. Evet, açılışı yapıyoruz. Yarım saat fırında kaldı. Yarım saatin ardından şimdi açıyorum. Birinci kat çok sıcak. Dumanlarını görüyorsunuz. İçinden gömü çıkacak birazdan. Evet. Son katman çok sıcak. Evet. Gördüğünüz gibi nar gibi pişmiş. Kaşarları erimiş. Buram buram dumanın üstünde. Çok güzel pişmiş. Size iyi seyirler. Bize afiyet olsun diyelim.